Git bırak git bırak git bırak.
Nasıl demediğim yine lale.
Üçünü de vur onu sal.
Gözü dolar iki bin yirmi kişi hane. Sadık bir çevrede büyüyorum şahane. Selam mahalle. Dibi gördüm gökdelende. İnan çok daha güzeldi mahalle. Serseri öldü korkma anne. Sokaklar daha güvenli halde. Dibi gördüm gökdelende. İnan çok daha güzeldi mahalle. Serseri öldü korkma anne. Sokaklar daha güvenli halde. Diyordum kalide. Rüyamda gör beni kabus olsun. Üzülme ilk değilsin de sonsun. Dik dur gülüm deme bana zorsun. Sana ömür harcarım benden olsun. Bu ne trip bu ne tantana. Baby glow koydum çantama. Diyarbakır B yedi selam. Bir günde yaparım hapislere nam. Enayi naber seni yakalayacağım. İntikam bir gün yenir bunu kovalayacağım. G N G uyuma sen de tanıyacaksın. Ölsek de
Sen deseydin lan yedi attın ya.
Ben depodayken bir daha air sokmayın beyler buraya. Amınıza koyarım sizin.
Oğlum siz bunlara ne yaptınız da buldunuz bunlar?
Aslında gelecek bir orospu çocuğu annen uyanmasın diye. Orospunun oğlu.
P kanka hep, hep P'de.
Ne? Bravo ya.
Bir rank ananı sana söyleyeceğim.
Güzel.
Siktir git lan salak.
Kanka sola baksana.
Hangi ekipti kanka bu arada?
Aa!
Kanka bize kral derler ya.
Oğlum kaç kişi girdi oğlum?
Kral mı der hadi siktir git geri zekalı maymun seni. Ya patlattım kanka salak.
Siyahlanması güzel mi?
Air driver bana hesap atsın kanka aynen. Aynen kanka.
Tam bu tatlı herkes.
Kanka patlamıyor bu. Hile mi lan acaba? Ha patladı. Orospu çocuğu.
Sorumuz yok.
Kral buradan öteye ne, nereden gidiyoruz ya?
Nereye?
Ötü ötü.
Orası neresi ya?
Ananla götü var ya kanka. <laughs>